Hocam diyor, Çırağan Sarayı'nda ihtişamlı iftar yemeği verdiniz diyor. Efendim, ne diyeyim diyor. Nasıl diyeyim diyor. Ee, Hazreti Mehdi Aleyhisselam muştalıyorsunuz diyor. Yani muşt, muştuluyorsunuz yani müjdeliyorsunuz diyor. Sabah akşam diyor. Elhamdülillah. Geldi vakitte Mehdi geldi vakitte diyor. Gözlerinizi bu parıltılardan alabilecek misiniz diyor. Yani hani bu iftar yemeği hani lüks Çırağan Sarayı'nda verdik ya orada hani vazgeçebilecek misin? Daha alasını yapacağız. Daha büyüğünü.
İnşallah.
İnşallah.
Som altından kaplayacağız böyle. Evelallah. Hazreti Süleyman'ın sarayını yeniden kuracağız.
İnşallah.
İnşallah.
Mescitler altından kaplayacağız. Sen evelallah abine bırak o işleri. Gerisine karışma sen.
İnşallah.
Çırağan Sarayı sana gece kondu kalacak. Gece kondu. Söz bir Allah bir yani.
İnşallah.
Dünyayı ihya edeceğiz. İhya. Her yeri böyle sanat eserlerine dolduracağız. O ne ya? Çırağan Sarayı'na dönüp bakmayacaksın bile. Allah dünyada sizin, ahirette yalnızca sizin diyor. Tabii ki Müslümanlar lüks yerlerde yemek yiyecekler. En klas arabalara binecekler, en klas kıyafetleri giyecekler. En güzel sözleri duyacaklar. En güzel kokuları kullanacaklar. Hayatın en güzeli onlara aittir, Müslümanlara. Ahirette de sadece Müslümanlara ait olacaktır inşallah.
İnşallah.
Ee, yani hani bir hırka bir lokma Hazreti Mehdi geldiğinde onlar öyle zannediyorlar. Böyle leş gibi ortamlar olacak. Ampuller sarkacak kablonun ortasına yani böyle. Ondan sonra yer altında millet oturacak şey, yani bodrum katlarda sürünecekler falan. Öyle değil. Mehdiyet zenginlik ve ihtişamdır. Zenginlik zibil gibi akacak. Zibil. Adama mal verecek Mehdi. Adam olduğu halde, mal olduğu halde mal isteyecek. Yani o kadar çok mal olacak ki. Adam diyor ki ya diyor, adam sonra diyor ki ya diyor ben aç göz müyüm, bu ümmetin en aç gözü ben miyim? Bana yakışmadı diyecek. Çünkü mal varken almış oluyor. Bol. Diyor. Geri vermek istiyor, diyor ki hazine, biz diyorlar mal, verdiğimiz malı geri almayız. Tamam. Kalsın diyorlar. Zibil gibi bakacak mal.
İnşallah.
İnşallah.
Bütün sokakları meyve ağaçlarla dolduracağız. Öyle beton meton sırf şey olmayacak. Osmanlı döneminin o ihtişamı, o güzelliğin bin mislini daha yapacağız inşallah. Caddeler, sokaklar, her yeri bayram yerine çevireceğiz. Gençlik coşacak.
İnşallah.
Neşe ve sevinç içinde olacaklar. Herkesin evi muhteşem ve bahçeli, çok güzel evler olacak. Gecekondularda ne iş var benim vatandaşımın?
Olabilecek en güzel hayatı yaşatacağız Allah'ın izniyle.
İnşallah. İnşallah.
Mehdi talebeler olarak.
İnşallah.
İnşallah. Öyle izbe evler bilmem ne olan hepsini yıkacağız Allah'ın izniyle. Ferah ferah, geniş böyle. Geniş otobanlar, geniş evler. İstedikleri gibi yiyip içebilecekleri muhteşem bir ortam meydana getireceğiz inşallah.
İnşallah.
Birbirlerine misafirliğe gidecekler. Efendim, birbirlerine evlerine davet edecekler. İkramlarda bulunacaklar.
İnşallah.
Her gün her yerde düğün olacak, her yerde eğlenecekler. Sevinç içinde yaşatacağız. Damla kan akıtmayacağız İnşallah.
İnşallah.
Bütün silahları kaldıracağız. Silahlanma yok. Bütün silahlara yapılan harcama, o var ya açlık Afrika'da. Afrika Paris'i geçecek. Öyle bir hale getireceğiz inşallah. Ya diyecekler burası neresi falan, şaşıracaksınız.
İnşallah.
İnşallah. Para kana akıtılıyor. Kan. İnsan kanına akıtılıyor para. İnsanı güldürmeye, insanları mutlu etmeye, insanları neşe içinde yaşatmaya para harcanacak inşallah. Şeytan deli. Kardeşim niye adam asılsın kesilsin? Ulan bombaya niye para verelim kardeşim? Deli miyiz biz ya? Ne zorumuz ya? Niye adam kes, asmaya kesmeye para verelim yani? Değil mi? İnsanları mutlu etmeye vereceğiz parayı inşallah. Dünyadaki gelirlerin yüzde ellisinden çoğu silaha yatırılıyor. Niye verelim silahı?